Merhabalar, ben Eren Aydın, kuvvet ve kondisyon koçuyum. PEC Personal Training'deyiz. Bugünkü konumuz ise pillar. Pillar, torso, kalça, omurga ve core bölgesini içeren bir yapıdır aslında. Hareketin merkezi olarak konumlandırabiliriz pillar'ı. Hareketin sağladığı enerjiyi transfer edilmesini sağlar. Ve bu sayede hareketin daha verimli ve daha düzgün bir paternle oluşmasını sağlar pillar. Golfteki önemli golfçüler genellikle hareketlerini ayırarak, yani bölerek antrene ederler kendilerini. İşte swing hareketinden önce kendilerini doğru konumlandırmaya çalışırlar. Bu konumlandırmayı sağlayan aslında pillar yapıdır. Swing vuruşundan ve sonraki swing atışından sonraki hareketimiz ise bu pillar yapının kontrolünü sağlar. Pillar yapının kontrolü, swing hareketindeki pillar yapının kontrolü bunun daha doğru hareket paternini çıkarmasına ve daha doğru güç toplamamıza neden olabilir. Pillar egzersizleri daha çok antrenmanın başında yer almalıdır. Kuvvet kondisyon koçları, kondisyonerler veya sporcular, antrenörler bu yapıyı unuturlar genellikle. Antrenmanların öncesi, ısınma periyotlarında yer alan pillar egzersizleri daha çok warm-up'larda karşımıza çıkar. Ama biz genel olarak antrenörler warm-up'larda buna yer vermektense işte bacak, kol ağırlıklı stretchlerle direkt kişiyi antrene etme yolunda ilerlemeye çalışırız. Ama pillar kuvveti bizim için hayati önem taşır ve bunu egzersizin içine dahil etmek zorundayız. Pillar genel olarak sonuçlandırırsak egzersiz sonrasında, egzersiz öncesinde uygulayabileceğimiz ama bizim tercihen egzersiz öncesinde warm-up'larda uygulayacağımız bir yapıdır. Bu yapı bizi egzersize hazırlayan bir yapıdır. Yani daha güçlü egzersizler yapacaksak eğer bunun öncesinde pillar'ı kullanarak egzersizi daha verimli bir şekilde yapmamızı sağlar ve bu egzersizlerin daha potansiyelli bir hal almasını sağlar pillar yapı. Pillar egzersizlerini uygulayarak antrenmandan daha iyi verim alabilirsiniz. Birazdan zaten pillar egzersizlerini size göstereceğim. Az önce gösterdiğimiz pillar egzersizlerini bu şekilde uygulayabilirsiniz.